Hüseyin Gün gibi biriyle.
Deprem oluyor.
Ee, evet evet.
Şu anda deprem oluyor. Şu anda evet.
Eyvah, deprem oluyor. Deprem oluyor.
Evet, deprem oluyor sevgili seyirciler.
Deprem oluyor.
Evet, evet, çok çok fena
Ben de demin diyorum acaba masa mı?
Bayağı çok sallanıyoruz.
sallanıyoruz. Çok fena. Evet, çok fena sallanıyoruz.
Oo.
Bayağı sallanıyor.
Çok fena. Hala sallanıyoruz.
Bayağı sallandılar.
Ee, çok sallanıyoruz, evet.
Bayağı sallanıyor. Evet.
Sevgili seyirciler, evet, sakin.
Hemen çocuklara yazalım.
Evet, hala sallanıyoruz. Çok uzun süren bir deprem yaşıyoruz sevgili seyirciler. Çok uzun süren
Hala sallanıyor.
Evet evet çok eyvah.
bir deprem yaşıyoruz.
Salı hala hala.
Ee, Allah hepimizi korusun.
Allah korusun.
Allah hepimizi korusun.
Evet evet.
Umarım daha büyüğü olmaz.
Devam ediyor. Hala devam ediyor.
Evet.
Allah hepimizi korusun.
Devam ediyor.
Allah'ım.
Allah Allah. Bak şeyler gidip geliyor.
Hala sall. Demin de bak, deminden beri var.
Evet evet. Şu anda da şu an şu anda gidiyor.
Ben masa sallanıyor diye panik.
Evet, hala devam ediyor sanki.
Hala devam ediyor.
Ben mi sallanıyorum arkadaşlar?
Evet.
Devam ediyor mu bu?
Yok yok devam ediyor.
Bu çok fena sallandık.
Burak sallanıyorsun değil mi Burak? Burak sallanıyorsun şu an.
Evet.
Şu an sallanıyor.
Sallandı.
Evet, bu çok uzun süren bir deprem.
Şu an var mı e, şey Emre? Var mı Mahir?
Evet.
Deprem oldu.
Eyvah hala sürüyor.
Evet.
Şu anda sürmüyor. Hayır, şu an sallanmıyor.
Evet, ya da biz hissediyoruz, böyle hissediyoruz.
Belki yani devam da edebilir tabii. Yani şimdi paniğe
Evet.
Yani sallanıyoruz
sevk etmeyelim.
Evet, durdu gibi.
gibime geliyor demin. Şu an durdu.
Evet. Ee, bu çok e, şiddetli bir deprem gibi geliyor bana. E, ve
Çok uzun sürdü.
İnşallah.
Geçmiş olsun.
Evet.
çok
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
teşekkürler. E, çok uzun sürdü, hem hem de şiddeti çok büyük.
İnşallah öyle değildir. Tabii çoluk çocuğu merak ediyoruz şimdi.
E, bir herkes e, mesaj atsın kendi ailesine, bilgilerini alsın.
Şimdi arkadaşlar yazıyor da bizim.
E,